Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan Dinçbaş. Bugün sizlerle beraber ilgi çekici thumbnail nasıl yapılır onları öğreteceğim. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim tuşunu, zil tuşunu açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bin aboneye yaklaşıyoruz. Yaklaşık üç yüz doksan sekiz abonemiz var. Evet arkadaşlar, ee, altı yüz abone sonra bin abone olacağım. Ve bin abone olunca e, size iki destansılı bir gizemli karakteri olan bir e, Brawl Stars hesabı vereceğim. Ve o Brawl Stars hesabını ise e, tabii bin abone olana kadar kasacağım arkadaşlar ve büyütmeyi düşünüyorum. E, o yüzden e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. dokuz yüz abone olduğumda zaten e, tekrardan neler yapmanız gerektiğini göstereceğim. Evet, kanala abone olduğumuza göre öncelikle bunu Windows Windows'unuz olsun yeter. Paint'iniz olabilir, Paint üç D. Yani bunlar zaten Windows'la beraber geliyor. Öncelikle ben Brawl Stars'la alakalı yapacağım thumbnail e, için öğelerim bir tane thumbnail JPEG dosyası. Bunu mesela Google'a e, thumbnail arka plan yazıyorsunuz. Ve buradan görsellere geliyorsunuz. Burada bir sürü, mesela bir tane bu var. Mesela buna tıklayın. Ee, sonra burada tekrardan ilgili görseller var mesela. Bir sürü thumbnail'ler var. İşte bu var mesela. Ondan sonra gelir aşağı inersiniz, bu var. Ondan sonra ee, bir sürü thumbnail var arkadaşlar. Mesela şöyle bir çekici thumbnail var. Yani size kalmış arkadaşlar. Videonuzda hangisini kullanmak istiyorsanız buradan tıklıyorsunuz, mesela bunu kullanacaksınız. Sağ tık yapıyorsunuz. Bağlantıyı farklı kaydet diyorsunuz ve buradan konumunu, adını seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu anda indirmeyeceğim için seçmiyorum. Evet, thumbnail'imizi alıyoruz burada ve Jacky çıkartma, yani Jacky çıkarttım diye bir thumbnail yapacağım. Zaten Jacky bana bayağı önceden çıkmıştı Brawl Stars'ta. Şöyle Jacky, bir tane P N G lazım Jacky ile alakalı. Yani arkası boş olan, arkası boş değilse de zaten siz onunla alakalı size öğreteceğim. Bir tane kendinizin olduğu bir fotoğraf lazım. Ama bu fotoğrafta mesela ben bunu kullandım. Şu arka plan falan önemli değil. Sadece düz bir zeminde yaparsanız daha iyi olur. Bir de abone ol butonu, bunu da internetten bulabilirsiniz. Öncelikle Paint'i açıyorum.
Paint'ten yeni diyorum. Ve buradaki ilk başta thumbnail ile Jackie değil, abone ol değil, kendi fotoğrafımızı alıyorum ve Paint'e sürüklüyorum. Buradan sihirli seçim var. Bakın soldan sihirli seçim. Sihirli seçime tıklıyoruz ve arka plandaki fazlalıkları kırpıyoruz. Şöyle. Evet. Sonraki diyoruz. Şimdi ise zaten seçti arkadaşlar bizim vücudumuzu. Fakat görüyorsunuz şu aralarda boşluklar var. Yine onlar kötü durabiliyor. Onları da burada ekle ve kaldır var. Ekle mesela buraya ekleyeceksek buraya şöyle mesela kenarıya deneyeyim ben arkadaşlar. Şu şurayı çizdim. Mesela bakın görüyor musunuz? Orayı da ekledi. Yani fotoğraf hem burası hem de burası var arkadaşlar. Kaldır dediğimde ise şöyle şuraya bir çizgi atıyorum. Bakın gördüğünüz gibi kaldırdı. Şuraya da şöyle bir çizeyim. Şuraya da çizgi atayım. Şurayı iyicene kaldırayım arkadaşlar. Evet. Ee, şu araları kaldırmak için şöyle kaldırı seçtim ve şurayı işaretliyorum. Şöyle biraz daha işaretleyeyim. Evet, e, oldu sayılır arkadaşlar. Şurayı da yaptığımda bitiyor. E, evet arkadaşlar. Şimdi ise bitti diyoruz. Hop. Artık iki ayrı fotoğrafımız var. Bunu da sil diyoruz. Sonra geliyoruz kendimizi. Şu üzerine tıklıyoruz bir kere. Neden bu kadar geniş olmuş? Her neyse. Şu seçtiğim şuradaki noktaya da bir yerden gelmiş herhalde. Bunu da sileyim. Tuval diyoruz. Bakın burada bir sürü menü var. Tuval diyorum. Tuvali büyüteceğiz çalışmak için. Evet. Şimdi ise thumbnail fotoğrafımı yani arka planımı alıyorum. Arka planı buraya sürüklüyorum ve şuraya tam olarak oturtuyorum. Şöyle güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ise buradaki beni alıyorum ve şuraya sıfır olacak konumla koyuyorum. Siz isterseniz sola da koyabilirsiniz. Ama sola koyarsanız Jackie'yi de buraya koyacaksınız. Bakışınız bu taraf olmalı. Ee, benim bakışım buraya olduğundan dolayı yani dışarıya bakacak değilim arkadaşlar. Evet, kendimizi de buraya koyduktan sonra buradan Jackie'yi alıyoruz. Arkadaşlar benim aldığım Jackie'nin arka planı boş. Fakat sizde eğer arka planda dolu olarak gelirse veya burada herhangi bir arka plan varsa siz de sihirli seçimden buna yaptığımın aynısını Jackie'ye de yapabilirsiniz. Evet, ee, buraya Jackie'yi koyuyorum ve büyütüyorum.
Biraz şu arasını açayım. Şuraya ee, iki boyutlu şekiller diyorum. Ve şuradan bir ok koyacağım. Şu oku şöyle biraz daha küçülteyim. Böyle iyidir. İçini doldurayım. Siyah yapayım. Ve buradan tam doksan derece yapıyorum. Eksi doksan derece. Biraz büyük oldu. İnce küçük yapayım. Şöyle şuraya. Evet, okumu koydum arkadaşlar. Ee, text var burada. Metin. T harfi. Arkadaşlar metinden buraya güzelce yazdıktan sonra yazımız kayboluyor. O yüzden ben burada sadece görsel işini hallediyorum. Sonra buradan abone ol butonumuzu alıp buraya koyuyoruz. Evet, abone ol butonu biraz büyük çıktı. O yüzden bunu şöyle kendiniz ayarlayıp şöyle şuraya koyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, abone ol butonumuzu da koyduk. Şimdi ise burada üç nokta var yüz altmış ikinin yanında. Buradan ee, ekran görüntüsü al var. Bunu da yapabilirsiniz. Ama en rahat yolu ekran alıntısı aracı yazıyorsunuz buraya. Ve yeni diyoruz. En köşeden şöyle seçiyorum. Ve bunu dosya, farklı kaydet, masa üstünden şöyle adını da değiştirelim. Şöyle thumbnail kaydet diyorum. Şimdi burayı da kapatabiliriz. Burayı da kaydet diyoruz. Sıkıntı yok. Zaten biz buraya kaydettik. Şimdi buna sağ tık yapıyoruz arkadaşlar. Ve burada birlikte aç var. Birlikte açtan Paint diyorum. Bu sefer Paint üç D değil, bakın Paint. Büyütüyorum ekranımı ve buradan A harfi var. Fırçaların yanında A harfine basıyorum. Ve şuradan yazı yerimi seçiyorum. Mesela Jackie büyük harfle yapalım. Jackie çıkardım. Mesela arkadaşlar buradan farklı yazı türleri var burada. Bunları seçebilirsiniz. Veya burada yazı boyutunu değiştirebilirsiniz. Burası kalın yapar yazıyı. Burası da yan çevirir. Burası altını çizer. Ben kalında yazıyorum. Jack'i çıkardım. Brawl Stars karakter çıkartma taktiği. Mesela ne diyelim? yüzde yüz doğru.
Kanalıma abone olun. Ya arkadaşlar aklınıza ne geliyorsa yazabilirsiniz. Buraya mesela hashtag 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 Brawl Stars mesela. Brawl Stars serisi yapıyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Buradan hashtag siliyorum. Sonra Brawl Stars'ın sonuna geliyorum. Brawl Stars serisi diyorum. Hashtag yapıp bir yapıyorum. Mesela birinci Brawl Stars serisi. Ee, mesela şu anda gündemde ne var? Evde Kal Türkiye var. Hashtag evde kal Türkiye. Mesela arkadaşlar videonuzla alakalı ne varsa onları buraya yazabilirsiniz. İşiniz bittikten sonra şöyle şu kadar küçültüyorsunuz ve bu yazıyı istediğiniz yere taşıyorsunuz. Ben mesela şöyle sağ köşeye koyayım. Mesela buradan görünümden e, bir şey koyabilir miyiz diye düşünüyorum. E, siz eğer sticker koymak istiyorsanız burada yine ok işaretleri falan var arkadaşlar. Ama sticker falan koymak istiyorsanız Paint'i açıp bakın burada iki boyutlu şekiller var. Çıkartmalar var. Çıkartmalardan şuna tıklayarak istediğiniz gibi herhangi bir emojiyi e, seçip koyabiliyorsunuz. Evet, e, seçtik. Sonra şöyle şuraya tıklıyorum. Görünüme geleyim. Şuna tıklayayım mesela. Heh. Şimdi ise tekrar ekran alıntısı aracı. Açıyoruz. Yeni diyoruz arkadaşlar. Ve buradan seçiyorum. Evet. E, dosya diyorum. Farklı kaydet. Masaüstü. Siz istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Şöyle sileyim. Ne diyeyim? E, Brawl Stars Thumbnail. Evet, e, kaydet dedim. Kapatıyorum. Kapatıyorum. Kaydetme diyorum. Ve e, bu bizim ilk yaptığımızdı. Bunu siliyorum. Evet, e, thumbnail'imiz burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, thumbnail'imiz oldu. Bunu YouTube'dan e, video ekle deyip e, kanalınıza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, thumbnail'imizi hazırladık. E, YouTube'la alakalı böyle bir sürü video daha yapılması için kanalıma like atmayı unutmayın. Abone de olun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle seri devam edecek. O yüzden şuradaki abone ol tuşuna basın arkadaşlar. Beni çok mutlu ederseniz like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.